<laughs> Uzun hava çalıyorlar yine. Heroş. Heroş. Heroş gel. Gel. Gel Hera gel. Köpeğim yok, beni koru şeylerden neyden. Gel. Gel sürünün yanına gel. Beni domuzlardan koru, gel oğlum. Selamun aleyküm dedik mi arkadaşlar? Şunlar profillerimiz. Şimdi bir şey göstereceğim. Kızlar kalkın gidiyor da. Dur bir tane bir şey göstereyim. Şu ördüğümüz duvar biraz yüksek mi oldu ola? Bilmiyorum ki. Hani yüksek olunca da iyi olur. Kötü pis kokular havaya kalkar şey olur. Şunlar şeyler. Attığım profiller. Mesela şu kenardaki, şu, ondan sonra şu, şu, o dışarıdaki gösterdiğim profilleri de şu işte. O profilleri de şeysine atacak. Böyle şuraya geçeyim. Şöyle şöyle kılıcını atacak 80 santim arayla. Sandviç panelleri ona tutturacak. Biraz sallanıyor. Şura sallanıyor. Şurada pek bir şey yok. Şura iyi oldu gibi de. Çok yüksek olduğundan mı ola? Gerçi burada yüksekti de yalnız bura iki sıra yapı taşındaydı. Şöyle. İki sıra yapı taşı var burada. Şöyle. Şu yapı taşı. Şu şöyle buranın şeysi. Buranınki doğru. Biraz az oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Onun üstüne hatıl. Bura ne oldu? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. İki sıra. Daha buranın tabanında bir tane de beton var. Bura bir sıra fazla mı oldu acaba? Bilmiyorum da. Dur bak, bu sallanmayı nasıl engelleyeceksek. Onu bilemiyorum. Haydin kızlar, gelin. Gelin kızlar. Gelin, şeye çıkmayak. Ay keke! Uyuyan yatan arkada kalan olmasın. Gelin bakın. İki gözümün çiçekleri. Başımın belaları. Başımın tatlı belaları.
Gelin bakayım, gidek bakayım şöyle. Üstüne ağır sandviç paneli yiyince sallanması acık azalır mı ola? Bak nasıl dersek bir şeyler yapacak işte. Ay gel gel. Azıcık yukarılara çıkartmayayım da kayısı ağaçlarının altına dökülenleri topladayım bunları. Kayısı ağacını çok seviyorlar. Aşırı seviyorlar kayısı ağacını. Kayısı ağacı diyeyim ölüyorlar, ölüyorlar. Gelin bakayım bebelerim. Gelin bakayım bir denelerim. Aman. Aman beni geçmeyin dur. Beni depeleyeceğiniz. Şerolar. Hanginiz kız öhö diyen? He? Koca herif gibi öhö diyen hanginiz? Deyin bakayım. Ay gel gel. Bu aylarda bunlara daha iyi bakmamız lazım ki karnındaki yavruları iyice büyütsünler. Yoksa karnındaki yavru ufak olursa toplattıramazık. Ufak kalırlar hep. Yani illaki ilk temelde sağlam olacak karnındaki yavrular. Üf. Tozuttunuz kı. Fena tozuttunuz kı. Bak birinde şu sol tarafa dıktım. Şu ağaçların dökülenlerini yedirdiydim ama şimdi girmediler Allah'tan. Eğer bir iki sefer dıkayım buraya, alışırlar, dumanını attırırlar buraların.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Başıma geç olup çıkmam diye bak hele kıvırı kıvırı gittiğine. <laughs> İlk yavrum <laughs> diye yürüyüşe bak hele bir tane. Kuyruğu sağa sola. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Çok sevimli hayvanlar ya. Çok tatlı hayvanlar. Çok hoşuma gidiyor. Ay gece. Devam. Bugün geceliğin iyi soğuk vardı. Acayip soğuk vardı bugün. Vallahi. -5 dereceydi burada. Azıcık biraz yavan davrandık. Sularımız hep dondu. Uğraştım ettim, iyiledim açtım ha. Bir tane vanayı çatlattık. Allah'tan saat çatlamadı. İnşallah bugün de 6 derece diyor he. Bugün de soğuk. Kocuz, sağa dön kocuz. Kocuz sağ. Sağa dön. Sağ. Gel. Sağa dön. Sağa dön. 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 Dön kızım gel. Kocuz. Dön sağa. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Toplayın bakayım şuradaki. <coughs> Telefonun ekranı hep kum oldu. Şu turtun yaprakları dökülmüş mü ola? Turtun yaprağını çok severler. Kayısı yaprağını çok severler. Dur bakayım şuraları da azıcık gezdireyim, ondan sonra bir tane uğrayak bak. Turtun yaprağının altına. Yalnız turtun yaprağı da çok şeymiş ya. Yarayışlıymış. <coughs> Şurayı göstereyim bakın. Yaprak hıştiğinin altına dökülmüş. Ölüyorlar bu yaprağa.
Yakup sabahla çıkarttığında işte ormana, meşeliklere götürüyor. Ben çıkarttığımda genellikle buralara, düzlüklere, şu tallalardaki işte yeni yeni çıkan otları çok seviyorlar. Bu gazelleri çok seviyorlar. Ben de bunlara getiriyorum bunları. Ağız değiştirmeyi çok seviyor bunlar. Ağız değiştirsinler diye ben de buraya getiriyorum. Nuri abi burayı mı tamir etmiş? Buradan mı girmişler bir de? He. Şu kalın tili domuzlar kaldırıp giriyor. Al. Abo. Şuraya bak hele, şurayı ettiklerine. Kocaman hangar gibi etmişler buraları. Yeğenim oğlan diyor ki dayı diyor yeter ki diyor burnu girsin diyor. Burnu girdiği zaman diyor ne olursa olsun kaldırıp girer diyor. Çok aşırı bir kuvvetli bir hayvan diyor. Hı. Şu yaprakları yiyin bakayım iyice. Siz yiyin benim karnım doysun hadi bakayım. Çankırı mıydı he? Çankırı he. Çankırı Alaaddin Ağa. Alaaddin abi var, ona oğlak verdiydim bir tane. Teke adaylı resmini attı biraz önce. Bin kere maşallah rengi, tipi muazzam olmuş. Aslında siyah böyle beyazlardan vardı. Ondan verecektim. Ondan sonra yani onu kendimize ayırt edecektik aslında. Seni sana seni Allah'a deyince <laughs> kolumu kanadımı kırdı. Zaten bir işte Allah'ıma bin şükür üçkağıtçılık yapmayı sevmem. Ben de ne varsa herkes dostum isterim. Hiç öyle kanlı dallığım neyim yok. Ondan sonra Yakup kırıştı biraz da yok oğlum yok dedim. Gönderek bunu. Doğru dürüst türesin geçsin. Yarın bir gün biz de dedim Alaaddin abi bize bir tane oğlak gönderele dedik. O da gönderir dedim. Ondan sonra biraz önce de resmini attı baktım. Muazzam. Muazzam. 10 numara. Kız nereye gidiyorsunuz oraya yine yampirik yampirik?
Vallahi aşağıdan karşıya geçerseniz gebedirim vallahi. Adamların zaten bahçesine günlük 8-10 <laughs> defa domuz giriyor. <laughs> Haşat ediyor bahçelerini. Gerçi yiyecek bir şey kalmadı da fidanlara sünerler. Şu açık yerleri bir görsün benim geçiler tamam. Direkt dalarlar oraya. Gel. Buraya gel. Niye çıkıyorsun oraya Nuriye? Gel buraya. Buraya gelin. Gel. Gel buraya. Buraya gelin. Canımı sıkmayın kı. Uzanmayın adamların fidesine, şişine. Kocız, kocız başımın belası kocız, sen götürdün bunları. Başımın belası kocız. Gel işte ne güzel yaprak var şurada. Gel kocız buraya. Boyu devrilmeyesice. Başımın belası. Sen yemiyorsun deyin hepsi mi gelecek buraya? Senin oraya. Yiyorlar bak hayvanlar ne güzel şurada. Rahmetellil alemin. Öldürdü bu kocağız beni öldürdü. Bu kocağız beni öldürdü. Bu kocağız beni öldürdü. Beni öldürdü bu kocağız. Şurada mis gibi karnınızı doyurun. Ondan sonraki kalan 1-2 saatte kafanızı öyle bir ondan bir ondan. Kırtıl kırtıl istediğinizi alın, istemediğinizi almayın. Ama şurada karnınızı doyurun bir tane. Bak şurada da bademe döşendiler. Bademin de üstünde kaldı bir sürü. Dur bakayım bir çırpayım orayı ben. Şimdi de biraz tut yaprağı yiyin bakayım. Turt da maşallah yaprak altına hasır olmuş. Oh! Gömüldüler ki bir de severler ki tut yaprağını. Hadi bakayım. İki gözümün çiçekleri. Şöyle duba gibi olun bakayım bir tane. Oh! Şu da Afganlılarımızın ördüğü duvar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Duvarı nakış gibi nasıl işliyorlar maşallah. Adamlar yapıyor bu işi ya. Kenarından kılıcına baktın mıydın dümdüz öyle yani çıkıntılı neli de değil. Eğri büğrü o taşlardan nasıl yapıyorlar hayret. Bu da onların ustalık eseri işte. Neyse biz bebeleğime gelek biz. Turt yapraklarına gömüldüler ki şimdi. Oh. Oh. Şu da turt ama bu Erken dökmüş hepsini. Şu da dadanimiz. Şu da büyük turtumuz. Çok kalın gövdesi var. 2-3 kişi ancak ulaşlar. El ele tutuşarak. Ha, bunun altında şu kalın bir dal vardı. Dur hele. Bunu yarın el arabasıyla geleyim de. Bunu ben keseyim de götüreyim. He. Şu kalın dal kırılmış. Bunu yarın halledeyim ben. Yiyin bakayım iki gözümün çiçekleri. Siz yiyin, benim karnım doysun. Homur, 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 homurdanı homurdanı yiyorlar. <laughs> Güneş. Güneş, kırpıyorsun kızım. İlk göz ağrım. Boynuzu nereye taktıysa bunun boynuzu kırıldı, ucu pot oldu. Gerçi dibinden büyüyor ya, biçimsiz büyüyor. İnce bir şekil bir şey. Bebelerin dişi oynar ya, onun gibi oynuyor. Güllü. Yok, bu güllü değilmiş, bu bıcırık. Bıcırık bu. Tekelenmez dedik, tekelendi, yavrusu kendi gibi oldu neredeyse maşallah. Hangisi bıcırığın yavrusu? O süs. Alın arkadaşlar. Kendi gibi oldu bin kelli maşallah. Bıcırığın yavrusu. <laughs> Şu. Şu Pakize'min yavrusu. Şu Lila'nın yavrusu. Başımın belası. Şu Tostos, Ceylin'imin geçisinin kızının yavrusu. Ceylin'in yavrusu. He, beğenmece yiyin bakayım hadi. He. Şimdi de acık armut yaprağı. Oradan oraya geziyor, oradan oraya geziyor. Oh, dünya sizin dünyanız. <laughs> Bak hele karınlarına. <laughs> Duba gibi oldular. Dömrüs. Dömrüs yok kızım. <laughs> Dömrüsüme bakın hele. <laughs> Topaç gibi oldu. <laughs> Engin'ime bakın hele. Engin. <laughs> Engin göbüş çıkmış Engin.
Yok koca oğlan, senlik bir şey yok koca oğlan. Senlik bir şey yok oğlum. Senlik bir şey yok. Vallahi yok. Vallahi yok oğlum. <laughs> Seni yaradana kurban olurum ben. Az daha uzan da bir tane öpüm. Öpüm bir tane. Öpüm bir tane. Öpüm. Oh, öptüm. Öptüm aman. Koca oğlan. Ağzına yüzüne akıtıyorsun bir şeyleri diyorsun. Sil sümük birbirine arışıyor. Git ya. Canım kaynadı bir anda ya. Ne öreyim, ne edeyim. Tostosumu öptü. Zino. Zino. Zinom topluyorsun yine. <laughs> Ağzın yüzün berbat öleş. Cimşo. <laughs> Cimşo. Git Cimşo şuradan git. Aha Zinom armut kurusu buldu ya. Oynuyor, almadı. Allah Allah. Ah, Cimşo aldı onu bak. Cimşo aldı. Cimşo'nun dumanını arttırır gar. Oğlum git. Oğlum bak git. Zino'mu çekiyorum. Zino. <laughs> Dömrüz. <laughs> Ağzın kepçüklüğünü yerim. Ağzın kepçüklüğünü yerim. Kızım altındaki yapraktan yesen ne de ta uzağa saçılan yaprağı yiyorsun kız. Allah Allah. Allah Allah. Ne diyeyim ne öreyim, ne diyeyim ne öreyim, nerelere ödeyeyim. Armuttan da arzınızı aldınız. Bu ne yediniz bakayım. Kayısı yaprağı, dadean yaprağı, ayva yaprağı, turt yaprağı, armut yaprağı, meşe yaprağı 6, asma yaprağı 7, 7, erik yaprağı 8, badem yaprağı 9. Bu. Ondan sonra geriye kalan da yerdeki otlarmış. Kırgıdım çalılardan aldılar. Kafalarını oraya. Bu ipi tadımlık bir şeyler yediler. Bin kelli maşallah yok. Güzel doydular. Bu on güzel doydular. Ve o turtun yaprağını keşke şiitseydik. Bir çuvala doldurabilseydik. Neyse arkadaşlar, beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.